Kadın yatmış <laughs> arkadaşlar. Böyle bir şey de var. Bunu da koydum arkadaşlar. Bakın. Burada da görürsünüz. Bunu da buraya astım. Nasıl arkadaşlar? Fatura gelince böyle <laughs> kararıyoruz ondan. <laughs> Espri olsun biraz. Bakın arkadaşlar, biberlerim, bunları dikeceğim pazar günü. Nasip olursa. Bu akavada arkadaşlar, bakın. Bunlar da kayısı arkadaşlar. Kendi çıktı. Bunlar da domates. Nasıl arkadaşlar biberlerimiz? Bunları şaşırtacağız arkadaşlar. İşte böyle. Bunu da buraya astım. Biraz gülün. <laughs> Gelince surat böyle oluyor faturada arkadaşlar. Kapı süsünü de kendim yaptım arkadaşlar. Nasıl? Beğendiniz mi? Meleklerim var burada. Bakın. Şemsiye. Nazar. Bakın. Meleğime bakın. Bakın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle geri dönüşüm şeylerini kapı süsü yaptım. Epeydir de kullanıyorum arkadaşlar. Daha önce aynam vardı kapıda. Düştü, kırıldı. Onu da gösterebilirim. Kırılmadı da arkası koptu. Ben de bunu kendim yaptım arkadaşlar. Sokağa çıkma diyorsunuz. Millet yaylada gezer gibi geziyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, araçlarda insanlar. Bakın. Hiç sokağa çıkma yasağı gibi değil. Herkes sokakta arkadaşlar. Bakın. Çöpçüsü, çöpçüsü hepsi sokakta. Bak. Maske dahi yok çöpçüde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar dağlar ne kadar güzel değil mi? Bakın dağların güzelliğine. Bakın. Bu arkadaş yaylada gezer gibi geziyor. Bakın. Elinde bir market poşeti. Böyle. Moda arkadaşlar bakın.
Bakın. Tam gezilecek havada yasaklar var arkadaşlar. Gezemiyoruz. Bakın. Dağlara. Bakın arkadaşlar. Dağın güzelliğine görüyorsunuz. Evdeyiz, kapalıyız. Bakın. Bakın ne kadar araç geçiyor arkadaşlar ana caddeden. <laughs> Horoz karşıda arkadaşlar. Burası öğretmenler sitesi. Bu şekilde. Bakın. Karşısı Honaz'dır arkadaşlar. Nasıl? Kek de yaptım. Evde vakit öyle geçiyor arkadaşlar. Temizlik, bulaşık. Bakın arkadaşlar. Bakın. Arabaya binen gidiyor. Bakın. Herkes sokakta bakın. Bakın. Yasak masak hikaye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes sokakta. Nasıl arkadaşlar lalelerim? <laughs> Çok seviyorum minyatür şeyleri. Bakın köpeğim de var orada. Bakın bir tane de burada da Arap var görüyorsunuz. Araplara karşı bir ilgim var. Bu da deniz horozu arkadaşlar. Boyadım onu. Burada da böyle bir sepetim var. Burada da böyle eski paraları koyuyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Türkiye en büyük. Türkiye'yi kıskanıyorlar arkadaşlar. Bakın. Bunu da kendim yaptım arkadaşlar.
Bazı şeyleri Allah'a şükür yapabiliyorum. Bakın nasıl nazar boncuğu İçine yerleştirdim. Bunu bildiğiniz taşlarım. Arkadaşlar boya aldım. Bayramda evden çıkamayacağız. Boya yapacağız tabii ki. Sizler neler boyuyorsunuz? Biz ne aldık? Bir saniye göstereceğim size. Bir saniye, beğenecek misiniz? Zaten boyarken de çekerim büyük ihtimal. Kumsal rengi aldık arkadaşlar. İçerideki renk kumsaldı. Bir daha bir boya da demiştiniz bize. Bergama bunlar değil. Çok güzel lüle taşı mı bir şey demişti. Bu Dion'un arkadaşlar. Size bir dakika. Bir saniye. Arkadaşlar renkler böyle Dion'un. Görüyorsunuz. Evde kapalı olunca ne yapacağız? Biz de bunları yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir sürü şeyler de var. Bakın. Bu doğadan bulduğumuz taşlar hala devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Hep beraber göreceğiz, boyayacağız. Size göstereceğim arkadaşlar nasıl boya yaptığımızı. Katalog. Böyle ilginç şeylere merakım var arkadaşlar. Şimdi temizlik yapacağım. Biraz uğraşacağım artık. Buradan da dışarı göstereyim. Camda tel var tabii. Bakın. Herkes dışta. Daha önce göstermiştim size nasıl. Nasıl arkadaşlar? Bakın herkes dışta görüyorsunuz. Maske falan yok kimsede. Çocuklar dışta. Karşısı belediye ait arkadaşlar. Boş bir alan.
Bakın. Biri de düşüne düşüne geliyor halim ne olacak diye. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar.